Üçüncü etap bakış açısı başlıyor. Arkadaşlar bakış açısını anlatıyorum kısaca. Dört tane görsel göstereceğim size ekranda. Her görsel üç tane soru barındırıyor içinde. Eğer doğru cevabı verirseniz kasaya iki bin beş yüz lira kazandırmış oluyorsunuz. Toplamda on iki tane soru. Her şey yolunda neden gitmesin? Giderse otuz bin lira ortak kasaya ekleyebilirsiniz. Önemli bir şey daha söyleyeceğim. Benim soruyu bitirmemi bekleyin. Ondan sonra butona basın. on beş saniye düşünme süreniz de var. Ama butona bastıktan sonra beş saniye içerisinde cevabı almak durumundayım. Ellerimiz geride. Hepinize başarılar diliyorum. İlk görselimiz gelsin.
Oo, süper.
Milli gururumuz Arda. Onunla ilgili gelecek olan soruların ilki geldi. Arda Güler'in şu anda formasını giydiği takım hangisidir? Çok kolay.
Real Madrid.
Real Madrid. Aradığımız cevap mı?
Tebrikler.
Süper.
Arda kardeşimize de buradan selamlar, sevgiler. Nazar değmez inşallah.
İnşallah. Kazasız belasız sakatlıksız.
İkinci soru. Arda Güler hangi yıl doğmuştur? Emin misin?
Benden bir yaş küçük. iki bin üç. Ay iki bin beş. iki bin beş. Yanlış söyledim. Ya, bir yaş çıkart.
Ağızdan çıkan ilk cevabı almak zorundayız diye dilimde haftalarca tüy bitti.
Of, heyecan yaptım ya.
Fatih ne yaptın? iki bin üç. Aradığımız doğru cevap mı? Doğru cevap iki bin beşti.
Beş.
İkinci söylediğin. Acele ettin.
Acele ettim.
Acele ettin.
Evet.
Ben ne demiştim? on beş saniye süreniz var.
Vaktim vardı.
Emin olun. Sonra basın. Ve Arda Güler'le ilgili üçüncü sorumuz gelsin lütfen. Arda Güler Real Madrid'de kaç numaralı formayı giyiyor? Fatih sakin.
Şimdi vaktimi alacağım. <laughs>
<laughs> Düşündüm.
yirmi beş.
Bakalım yirmi beş orta kasamıza iki bin beş yüz lira ekleyecek mi?
Lazım.
Aa, Fenerbahçe'de miydi yirmi beş acaba?
Neydi?
Allah Allah. yirmi yedi mi o zaman?
yirmi üç.
Doğru cevabımız on beş olacaktı.
Sıkıntı yok kardeşim.
İkinci görselimiz gelsin lütfen. Sultanahmet Meydanı. Sorularımız Sultanahmet Meydanı'ndan gelecek. İlk sorumuz gelsin. Sultanahmet Meydanı'nın Gülhane tarafında kalan dört minareli tarihi yapı hangisidir? Erkan abi.
Ayasofya Camii.
Ayasofya Camii. Aradığımız cevap mı? Doğru.
Bravo abi.
Tebrikler abi.
Bravo.
İkinci soru gelsin. Sultanahmet Meydanı İstanbul'un hangi ilçesindedir? Erkan abi.
Fatih.
Fatih cevabı aradığımız doğru cevap mı? Bu.
Bravo abi.
Bravo abi.
Bravo. Üçüncü soru bu görselle ilgili son soru. Sultanahmet Meydanı Bizans döneminde hangi yarışların düzenlendiği alan üzerinde yer almaktadır? Fatih.
Orada hipodrom vardı diye biliyorum. At yarışları o yüzden diyeceğim.
At yarışı mı? Hep ucundan kaçırıyorsun.
Podrom.
Hep bir şeyi ucundan kaçırıyorsun.
Nasıl yani?
Podrom.
Doğru <laughs> cevap.
Abi ya.
Çok korktu. <laughs>
<laughs> Artık dayanamayacaktım.
Bazen böyle ters, ters yapıyorum bazen böyle.
<laughs> Artık dayanamayacaktım.
Böyle kendine gel diye.
Vallahi. <laughs>
Güzel, otuz altı bin. Üçüncü görselimizle devam ediyoruz. Nazar değmesin.
İnşallah.
Hadi böyle devam.
Oo, süper.
Güreş. Sorularımız tabii ki güreşten gelecek. İlki gelsin. Olimpik güreş stillerinden biri serbest iken diğeri nedir? Arif.
Hah, evet.
Greco-Romen stil.
Aradığımız doğru cevap mı? Doğru.
Bravo abi, bravo.
otuz sekiz bin beş yüz. Devam. İkinci soru. Güreşte iki omuzun aynı anda yere değmesiyle oluşan yenilgiye ne ad verilir? Çok kolay.
Tuş etmek.
Tuş etmek. Aradığımız doğru cevap mı acaba?
Erkan abi şimdiden alkışlıyordu. <laughs> Gördüm onu.
Doğru doğru.
Güzel, güzel, güzel. Nazar değmesin.
İnşallah inşallah.
Beş tane arka arkaya doğru cevap verdik.
Maşallah.
Güreşle ilgili son sorumuz. Yağlı güreşte pehlivanların giydiği belden baldıra kadar uzanan meşin pantolona ne ad verilir?
Kıspet.
Kıspet. Aradığımız doğru cevap mı? Kıspet ya da kispet, ikisini de kabul edecektik. Son görselimiz geliyor. Hadi devam edelim arkadaşlar. Hadi abim.
Evet.
Taçma.
Tac Mahal.
Saçma.
Sorularımız Tac Mahal'den gelecek. İlk soru. Tac Mahal hangi yüzyılda inşa edilmiştir? Dikkatli ol Fatih.
Çok yüzde yüz emin değilim ama aklımda fikir var. on üç diyeceğim. on üçüncü yüzyıl.
on üçüncü yüzyıl.
Evet.
Aradığımız doğru cevap mı?
Aa, ne sağlık olsun.
Yanlış.
Sağ olun.
Buranın doğru cevabı on yedinci yüzyıl olacaktı.
on yedi daha da yakın.
Baya ben eski sanıyordum.
Taç Mahal'le ilgili ikinci sorumuz gelsin lütfen. üç yüz elli yıldan uzun süredir sapasağlam ayakta duran Taç Mahal hangi taştan yapılmıştır? Dikkatli cevap ver, evet.
Şimdi gördüğüm kadarıyla sağlam bir taş olan granit. Mit desem dedim.
Dedin, ağızdan çıktı. Aradığımız doğru cevap mı?
Aa.
Olsun abi olsun.
Buranın doğru cevabı mermer.
Mermer tabii ya.
Mermer.
Tabii çok basit.
Taç Mahal görselinin son sorusu gelsin lütfen. Eşi Mümtaz Mahal'in anısına Taç Mahal'i inşa ettiren Babür İmparatoru kimdir? Biliyor musun?
Şah Cihan.
Şah Cihan. Aradığımız cevap Şah Cihan mı? Evet.
Bravo.
Süper.
Skor tablosuna bir bakalım. Etabın galibi on iki bin beş yüz lirayla Erkan abi, Arif beş bin, Fatih iki bin beş yüz. Bu ana kadar Fatih sekiz bin beş yüz, Arif on bin. Abim sen de yirmi yedi bin beş yüz lira ortak kasaya eklemişsin. Erkan abi kim gitsin?
Fatih kardeşim, istemeyerek söylüyorum ama maalesef.
Ya canın sağ olsun abi.
Yolun bahtın açık olsun.
Sağ olun.
Ailene, sevdiklerine selamlarımızı ilet.
Sağ olun.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.